Kaydediyor abi.
Ses.
Ses de gidiyor abi.
E ya abi bize de...
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Bu nedir abi kamera memera?
Abi kaydediyoruz bir yandan.
Her şeyi kaydediyor musun?
Kaydediyor abi.
Ses.
Ses de gidiyor abi.
E ya abi bize dediler yirmi dakika. Dur en azından kaydetsin abi.
Abi kaydetsin aynen.
He bize dediler yirmi dakika.
Beş dakikada geldi arkadaş sağ olasın.
E, e elli beş dakikada elli beş dakikada zor geldin abi ya. He.
Ben sana yirmi beş dakika yedim ya abi.
Evet.
Oradan sonra hadi olsun otuz dakikada gelmişimdir yani.
Doğru söylüyor, doğru söylüyor.
Hızlıca hallederiz.
Bak yağmur da geliyor.
beş dakikalık işimiz var.
beş dakikada biter abi, sıkıntı yok.
Tamam canım.
Bak buradan döner kemer yanaktan gel.
Hmm, yarılmış oradan.
Aynen girer.
Sana güzel lastik getirdim abi, dişli lastik getirdim.
Delikanlı gibi ya.
İçin rahat olsun abi.
Ses, ses kaydediyor değil mi?
Ediyor ediyor abi.
He canım.
İçi de parçalanmış lastiğin.
Ya abi biz bunu sana verdik bin beş yüz abi.
<laughs>
Sizin yer nerede? Ya bitti abi bu kadar. Cırt vereyim mi reis?
Abi cırtın varsa çok mutlu olurum ya.
Var var.
Bende kalmadı çünkü abi. Sadece kışlık.
Razı olsun diyor.